Bu bölümümüzde Deneyap kartımızda joystick kullanarak servo motoru nasıl hareket ettirebiliriz onu göreceğiz. Bir önceki bölümümüzde de servo motoru hareket ettirmiştik. Yalnız orada joystick'imizi bıraktığımız zaman servo motorumuz doksan dereceye gelmekteydi. Yani servo motorumuzu istediğimiz açıda tutmak için joystick'e sürekli olarak basmamız gerekiyor. Eğer joystick'i bıraktığımızda istediğimiz açıda kalmasını istiyorsak kodları farklı bir şekilde yazmamız gerekiyor. Şimdi bu çalışmamızda bunu nasıl yapabiliriz onu göreceğiz. Öncelikle devre şemamızı görelim. Servo motorumuzu Deneyap kartımızda D sıfır pinine, joystick'imizi de A sıfır pinine bağlıyoruz. Joystick'imizi bu şekilde tuttuğum için sadece Y konumu benim için önemli. Joystick'imi sağa sola çevirdiğim zaman Y konumundan yararlanacağım. Bağlantılarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımıza geçebiliriz. Öncelikle Deneyap kütüphanemizi ve servo motor kütüphanemizi çalışmamıza dahil ediyoruz. Servo motorumuzu D sıfır pinine bağlamıştık. O yüzden ismini bu şekilde değiştiriyoruz. Bir alt satırda servo bir isminde bir servo motor oluşturduk. Daha sonra Y konum isminde bir değişken oluşturduk. Joystick'imizden gelen değerleri bu değişkene aktaracağız. Daha sonra servo derece isminde bir değişken oluşturduk ve ilk değerinin doksan olmasını istedik. Setup bölümüne geçiyoruz. Setup bölümünde joystick'imizi bağladığımız pinin biçimini bu şekilde tanımlıyoruz. Giriş olarak ayarlıyoruz. Daha sonra servo motorumuzu hangi pine bağladığımızı bu şekilde programa tanıtıyoruz. Setup bölümünde son olarak da servo motorumuzun açısını bu şekilde ayarlıyoruz. Servo derece yukarıda doksan olarak alınmıştı. Bu kod sayesinde servo motora doksan dereceyi gönderiyoruz. Deneyap kartımız başladığı anda servo motorumuz hemen doksan dereceye gelecektir. Şimdi loop bölümüne geçiyoruz. Öncelikle joystick'imizden gelen değerleri değişkene aktarmamız gerekiyor. O yüzden bu şekilde kodlarımızı yazdık. Daha sonra else if şeklinde bir yapı oluşturduk. Burada da joystick'imizi hareket ettirdiğimiz zaman servo derece değişkeninin birer birer azalmasını ya da birer birer artmasını istedik. Servo derece değişkenimiz yukarıda doksandı biliyorsunuz. Yukarıdaki şarta göre bu doksanı birer birer azalttık. Yani seksen dokuz, seksen sekiz, seksen yedi gibi gidecek. Sıfıra kadar gidecek. Bu şekilde de servo motorumuz hareket etmiş olacak. Else if yapısında ise koşula göre servo derece değişkenimizi birer birer arttırdık. Örneğin doksan derece ise birer birer artarak gidecek. doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, yüz seksene kadar gidecek. Koşulları da ona göre yazdık. Örneğin servo motorumuz elli derecede olabilir. Yine aynı şekilde bu koşul sağlanmışsa elliden sonra elli bir, elli iki, elli üç artarak yüz seksene kadar gidecektir. Böylece servo motorumuzu da istediğimiz açıda tutabileceğiz. Joystick'imizi bıraktığımız zaman da servo motorumuz istediğimiz açıda durabilecek. Öncelikle if bölümüne bakalım. Burada dikkat ederseniz bir koşul yazdık. Y konum küçüktür binden ve servo derece büyüktür sıfır ise içerideki kodlar çalışsın dedik. Joystick'imizi kullanmadığımız zaman joystick orta kısımda bulunmakta. Y konumu da belli sayısal değerleri almakta. Kodların daha verimli çalışması için buraya bin sayısını kullandım. Yani joystick'imi sol tarafa çevirdiğim zaman binden küçük olduğu zaman kodlar hemen çalışacaktır. Sizler de bu sayıyı kendinize göre değiştirebilirsiniz. Aynı zamanda burada servo derece büyüktür sıfır ise şeklinde bir ifademiz daha var. Servo derecemiz sıfırdan büyük olduğu zaman içerideki kodlar çalışacaktır. Şu an servo derecemiz doksan derece. O yüzden burası rahat bir şekilde çalışır joystick'i hareket ettirdiğimiz zaman.
Ancak birer birer azalacağını ifade ettiğimiz için sıfıra doğru bu sayı inecektir. Örneğin en son bir var. bir azalttığımız zaman burası sıfır olacaktır. sıfır olduğu zaman artık içeri giremeyecektir. Eğer ben buraya bu kodu yazmamış olsaydım aşağıya indiği zaman sıfırdan bir çıkarma işlemi yapacaktı. Bu şekilde gidecekti. O yüzden bu şekilde olmasını istemediğim için şartı bu şekilde yazdım. İçeride kodlara baktığımız zaman da servo derece eksi bir demişiz. Yani servo derece hangi açıdaysa, hangi sayısal değerdeyse birer birer azalacaktır. Örneğin şu an doksan dereceydi. Bir azaltırsa servo derece seksen dokuza inecektir. Yine aynı değişkene atadık. seksen dokuz olduğu için eğer hala joystick'i hareket ettirirsem tekrar aynı kodlar çalışacak. Bu sefer de seksen dokuzdan biri çıkaracağız. seksen sekiz olacaktır. Bu şekilde sıfıra kadar gidecektir. Bıraktığımız zaman servo derece zaten sabit olduğu için, artık değişmediği için servo motorumuz da aynı yerde kalacaktır. O yüzden bu şekilde kodlarımızı yazdık. Else if bölümüne geçtiğimiz zaman da burada da Y konumuz üç bin beş yüzden büyük ve servo derece yüz seksenden küçükse demişiz. Joystick'in maksimum değeri dört bin doksan beşti. dört bin doksan beşe yakın üç bin beş yüz olarak bir sayı aldım. Joystick tam ortada olduğu zaman bu sayıyı görmüyor. O yüzden bu şekilde bir değer aldım. Yalnız servo derece değişkenimiz yüz seksenden küçükse çalışacaktır. Örneğin servo dereceyi burada birer birer arttırma yapmışız. En son yüz seksen olsaydı ve ben bu koşulu yazmamış olsaydım yüz seksen bir, yüz seksen iki diye artarak gidecekti. O yüzden sıkıntılar çıkacaktı. Burada servo derece yüz seksenden küçük olduğu zaman arttırma işlemini yaptığım için en son yüz seksen değerini görecektir. Ve servo derece değişkenimiz de artık artmayacaktır. O yüzden koşulumuzu bu şekilde yazmamız gerekiyor. Bu koşul gerçekleştiği zaman servo derecemiz bir artacak. Arttıktan sonra da tekrar aynı değişkenimize yazdıracağız. Örneğin servo derecemiz elli derece diyelim. Bu koşul sağlandığı zaman bir artırıyoruz ve elli bir derece oluyor. Servo derecemiz elli bire geliyor. Sürekli bu işlemi devam edersek yüz seksene kadar bu işlem sürecektir. yüz seksen olduğu zaman duracaktır. Koşullarımız bu şekilde. Joystick'imiz hareket ettikten sonra artık servo motorumuzu istediğimiz açıya getirmemiz gerekiyor. O yüzden de burada servo motorumuza yazdırma kodu uyguladık. Servo derece değişkenimiz neyse artık servo motorumuza yazacaktır. Servo motorumuzun biraz yavaş hareket etmesi için de burada bir bekleme süresi oluşturduk. Eğer bekleme süresi oluşturmazsanız çok hızlı bir şekilde hareket edecektir. Siz de kendinize uygun bekleme süresini burada oluşturabilirsiniz. Kodlarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımızı yüklüyoruz ve çalışmamızın nasıl olduğunu hep beraber görüyoruz. Ekranımızda görmüş olduğunuz gibi şu an servo motorumuz doksan derece konumunda beklemekte. Joystick'imizi sağa ve sola hareket ettirerek servo motorumuzun da hareket etmesini sağlayacağız. Joystick'imizi bıraktığımız zaman da servo motorumuz en son hangi konumdaysa orada kalacaktır. Görmüş olduğunuz gibi joystick'imi bıraktığım yerde servo motorumuz kaldı. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.